Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, ALES sınavı ile ilgili son detayları, son açıklamaları ve nacizane fikirlerimi, ALES'i nasıl kazandığımı, nasıl hazırlandığımı ve nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili beraber güzel bir sohbet yapacağız. Ee, ilk olarak ALES sınavının başvuruları yeni bitti. Ee, henüz iki veya üç gün ol-, oldu yani. yedisinde sondu. Şu an bu videoyu çekerken ayın dokuzu. Ee, iki gün olmuş ALES sınavlarının bitimi. Ee, ALES ne işe yarar? Arkadaşlar ALES yüksek lisans ve akademik düşünce, akademik bir ilerleme kat etmek istiyorsanız yüksek lisans önünüzdeki kesinlikle çözmeniz gereken ilk sınav. Ee, ben de zaten bu düşünceyle üniversite üçte, e, akademik düşündüğüm için ALES'e girmeye karar verdim ve üniversite üçte hiçbir çalışma yapmadan, e, en ufak bir hazırlık içerisine girmeden, gayet hatta vizelerinden sonraydı ALES sınavı. Vizelerim cumartesi bitti, pazar günü de ALES sınavım vardı. Lay lay lom bir şekilde gidip sınava girdim ve sonuçta zaten bir o kadar lay lay lom geldi. Ee, sonuçlar açıklandığında sonuç yetmiş beş nokta iki falandı puan olarak. Aslına bakıldığı takdirde puan iyi bir puanmış. Ben o zaman bunun bu kadar iyi bir puan olduğunu bilmiyordum. Yani en azından ben matematiği her zaman iyi yapan biri olduğum için, e, matematiği yapmıştım ve yanına da Türkçe'de yapabildiğim kadarını yapmıştım. Ve yetmiş beş puan gelmişti. Tabii sözel mantık konusu çok garibime gitmişti. Yani onda, o sınavdan önce hiç sözel mantığa bakmamıştım. Ve bilmiyordum da öyle bir konunun varlığından. Bir haberdim. Ve girdiğimde zaten kendini belli etti. Çünkü sözel mantıkta hiçbir şey yapamadım. Ve sonuç olarak sözel mantık komple boş kalmıştı. Dil bilgisinin olmaması aslında bir avantaj, özellikle sayısalcılar için. Yani uzun paragrafların olduğu ve anlam olarak bütün sınavlardan daha zor bir Türkçe ile karşı karşıyayız. Yapmamız gerekenler kesinlikle çok, e, ince noktalar var. O ince noktalara dikkat etmemiz gerekiyor ve çözmemiz gereken kaynaklar ve sorular da var. Bunlardan da bahsedeceğiz birazdan. E, matematik kısmına gelecek olursak matematik kısmı K P S S ile eşdeğer bir kısım aslında. E, daha çok, e, Y G S kısmının yani Mat birin konu odaklı. Yani aynı K P S S'de gördüğümüz konuların birebir aynısı. Aslına bakarsanız ben K P S S'den önce ALES'e girmeyi de mantıklı buluyorum. Yani eğer imkanınız varsa K P S S'den önce kendinizi matematik ve Türkçe alanında denemek için, e, ve o sınav heyecanını, K P S S heyecanını bir nebze olsun önceki bir sınavla yenmek için ALES'e girmek gayet mantıklı diye düşünüyorum. Ben tabii bu ilk girdiğimde ekstra bir heyecan yoktu. Çünkü üçüncü sınıftım ve asıl çalışarak gireceğimi bildiğim için herhangi bir heyecan yoktu. Gayet rahat bir şekilde gidip sınavıma girip çıkmıştım.
Ama bunun yeterli bir puan olmadığını biliyordum. Zaten hocamın tavsiyeleri üzerine ben bu, e, akademik ilerlemeyi düşündüm. Üniversitede kalmayı, hoca olarak veya araştırma görevli, öğretim görevli. Bu gibi düşünceleri hep, e, sağ olsun profesör hocam beni teşvik etti. Üçüncü sınıfta kendisi özellikle bunu yapmamı ve bu alanda gayet başarılı olduğumu ve hani kendisinin de bu aşamalardan geçerek profluk seviyesine kadar geldiğini belirtti. Aslında bana güzel bir heyecan kattı. E, yapabileceğimi veya bir şeyleri daha iyi ola-, olabileceğini göstermemi sağladı. Ve nacizane fikrinin, e, araştırma üzerine çok meraklı olduğumu ve daha iyi şeyler yapabileceğimi söyledi. Ben de dördüncü sınıfta tekrar denemeye karar verdim ve o zaman kısa bir çalışma yapmıştım arkadaşlar. Dördüncü sınıfın baş dönemleriydi. Yani ilk sınavlardı. Ve o zaman, e, yaklaşık bir hafta iki hafta boyunca Türkçe ve matematik her gün soru çözümler yaptım. Konuyla çok bir alakam yoktu matematikte özellikle. Sadece belli başlı unuttuğum konuları tekrar etmek istedim. Çünkü liseden sonra hiç bakmamıştım ve unutma aşamasındaydım. Güzel bir tekrar yaptım. Ee, her konudan olabildiğince bir iki test çözmeye çalıştım tekrar amaçlı. Türkçeden de paragraf ve sözel mantık, e, sözel mantık, cümlede anlam, sözcükte anlam, bunlarla ilgili karışık testler çözmeye çalıştım. Sözel mantığı anlamadım. Orası da ayrı bir nokta. Çünkü kısa bir zaman dilimiydi ve açıkçası çok detaylı olarak yani ne video izleme ne konu çalışma gibi bir süre önümde yoktu. Ben de olabildiğince puanımı yükseltmek istiyordum. Ve bu şekilde ikinci sınava girdim. İkinci sınavda biraz daha heyecan vardı. Çünkü artık son bir iki ALES sınavıydı. Yani mezun olduktan sonra yüksek lisansa başlamak gibi bir düşüncem varsa artık son iki sınavda. Ve ondan da seksen puan geldi arkadaşlar. Puanımı bir nebze olsun yükseltmiştim ama bu da gayet yeterli bir puan değildi açıkçası. Daha iyi yapmalıydım ve yapabilecek durumdaydım. Çünkü çalışmamıştım. E bunun akabinde artık üçüncü sınava girmeyi çok düşündüm ve kesinlikle girmeliydim. Çünkü seksen puanı yeterli olmayacağını düşündüm yüksek lisans için. Üçüncü sınava daha detaylı bir hazırlık yaptım. Bir aylık bir hazırlık. O hazırlıktan zaten özellikle konuşacağız ve bahsedeceğiz. Kesinlikle arkadaşlar, e, nacizane fikrim ALES'in önceki sınav sorularını, önceki senelerde sınav sorularını özellikle Türkçe ve matematik, yani matematik yine bir nebze, e, yoruma dayalı ve mantıksal sorular geliyor. Yani kitaplarda, ALES kitaplarında çokça karşılaşabilirsiniz o sorularda. Ama Türkçe gerçekten ne K P S S, ne T Y T, ne de herhangi, e, piyasadaki sıradan, e, paragraf soru bankalarına benzemiyor arkadaşlar. Çok daha uzun, çok daha detaylı ve çok daha kafa karıştırıcı sorular. Sözel mantıkta da mesela normal piyasadaki sorulardan birkaç kat daha zor sorular oluyor. Yani bu sizin gözünüzü korkutmasın ama, e, doğru adımlarla ilerlememiz gerekiyor.
Yani ilk öncelikli olarak tutup da basit kaynaklarla başlamamız mantıksız olabilir. Zaten şurada artık bir buçuk aylık bir zaman dilimi kaldı. Hatta çok daha az, pardon. beş haftalık bir zaman dilimi kaldı. Ve bu zaman diliminde ALES'e girecek olan arkadaşların özellikle çıkmış sınav sorularını taramaları gerekiyor. Ve ALES'in önceki on senedeki tüm sınavlarını taramalarını ben şahsen, e, özellikle tavsiye ediyorum. Şöyle bir durum söz konusu. Önümüzde beş haftalık bir zaman dilimi var. Yani bakıldığı takdirde otuz yedi günlük bir zaman dilimi. Bu zaman dilimi içerisinde her gün bir ALES sınavı denemesi tekrarı yapılsa ve soru tahlilleri yapılsa, ya bu demek oluyor ki bizim otuz yedi sınava ihtiyacımız var. E, ALES henüz daha iki yıldır, üç yıldır, e, senede üç sınav formatına geçti. Yani öncekilerde iki formatı vardı. E, son on yılda baktığımızda ortalama olarak yirmi beş ila otuz sınav arasına tekabül ediyor. Yani bu demek oluyor ki biz bugün başlarsak eğer her gün bir ALES sınavı taraması yaparsak çok daha ilerleme kaydedebiliriz. E, aynı zamanda şöyle bir tavsiyem var. K P S S'ye girecek olan arkadaşların da kesinlikle ALES sorularını taramalarını öneriyorum. Özellikle matematik alanında. Çünkü yeni model artık daha yoruma ve, e, mantığa dayalı sorular oluyor. O yüzden ALES bu konuda çok çok iyi. O soruları tararsak eğer K P S S'nin de yeni model, yeni nesil sorularla karşımıza geleceğini bir ihtimal veriyorsak bu soruları taradığımızda çok daha iyi bir şekilde K P S S'nin karşısına geçmiş olabiliriz. Aynı zamanda Türkçe'de de K P S S, K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar için ALES sorularını çözersek eğer inan, e, inanın, e, K P S S soruları çok daha kolay gelecektir. Ve artık, e, yanlış yapma olasılığınızı daha da düşüreceksiniz. Bu da çok iyi bir ilerleme. ALES'in son olarak şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Neden ALES? Neden yüksek lisans veya neden akademik? Arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Gerçekten üniversitelerde hepimiz okuduk ve iyi kötü bir sürü hoca tanıdık. Bazı hocaların mesela sevmediğimiz birçok özelliği oldu. Bazılarını da hayranlıkla izledik ve hani kesinlikle böyle hocaların olması hem akademik anlamda hem de aynı zamanda, e, işimizin gereği, yani işimizde daha iyi olmamız için o hocaların kesinlikle olması gerektiğini ve sayıların daha da fazla olması gerektiğinden bahsettik. Ben şöyle düşünüyorum. Ben kesinlikle birçok hocam gibi olmak istemiyorum. Aynı zamanda üniversitede hoca olmak da istiyorum. Y D S'ye hazırlanıyorum ve, e, bazı belli başlı hocalarım var. Kesinlikle onlar gibi olmak, onların iyi yönlerin hepsini toplayıp öğrenciye o şekilde yaklaşmak ve bazen de toleranslı olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü, e, hiç kolay şartlarda okumuyor, okumuyoruz birçok arkadaşımız olarak. En azından iki bin yirmi yılını düşünecek olursak birçok doğal afet, birçok, e, Bu virüs olsun veya pandemi olsun birçok kötü şeyler karşı karşıya geldik. Ve ülke olarak zor bir süreçten geçtik. Bu süreçte üniversite hocalarının bence e, hem siyasi anlamda hem de e, üniversite hocaları anlamında, yani iki farklı alanda da bahsedecek olursak daha toleranslı ve daha hakkaniyetli, daha iyi niyetli yaklaşmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani aslında bilmiyorum ama daha iyi olabiliriz. Daha iyi olmayı aslında inanıyorsanız daha iyi olabileceğinize kesinlikle yüksek lisans yapın, akademik olarak ilerleyin ve bu ülkeye daha yararlı olarak bir şeyler katmak için el birliğiyle el ele vererek daha iyi olması için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ben bu sorumluluğu almak istiyorum. Zaten hep bu hayalde oldum ve bu hayali başarmak için de e, ilk adımımı attım ve ikinci, üçüncü adım için çalışmalar yapıyorum. Nasip kısmet olursa orada olmak istiyorum. Siz de olabilirsiniz. Eğer olmayı düşünüyorsanız bence kesinlikle olun. Başarabilirsiniz. beş hafta gibi bir zaman dilimi hiç basit veya azımsanacak bir zaman dilimi değil. Eğer ki düzenli bir çalışmayla, e, düzenli bir çalışma yapacak olursanız, eksiklerinizin üzerine giderseniz gerçekten yapabilirsiniz. Çünkü ALES sanıldığı kadar çok zor bir sınav değil. Sadece sistematik bir çalışma gerekiyor. Ee, bu arada arkadaşlar bunu yapabilecek güçte olduğunuzu özellikle altını çize çize belirtiyorum. Ben yaptıysam inanın hepiniz yaparsınız. Çünkü az bir çalışmayla bu puanları çıkabildiysem. Ha bu arada e, biz herhalde arada atladık. Üçüncü ve son sınavımdan bahsediyorduk. Üçüncü sınavım biraz dalgalı şekilde oldu, kusura bakmayın. seksen yedi puanla atandım ben arkadaşlar. Yani seksen yedi puan alarak yüksek lisansa başvuru yaptım. Okul not ortalamam da yüz üzerinden seksen üç civarı bir şeydi. seksen üç buçuk vesaire. O şekilde başladım. Y D S puanım yoktu. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Y D S sınavına da şu an hazırlanıyorum. K P S S'den sonra Y D S'ye girip araştırma görevliliği veya öğretim görevliliği başvurusunda bulunacağım. Hayırlısıyla. Videoyu şu şekilde tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, Instagram üzerinden şöyle bir durum yapıyoruz. Bir sonraki içeriğe beraber karar verme şeklinde. Ee, bu arada çok çok teşekkür ediyorum hepinize. bin aboneyi geçtik. Ee, ve gün be gün daha büyük bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Instagram üzerinden bir sonraki içeriğe beraber karar verebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki içeriği ben size buradan duyururum. Özellikle çok beklediğiniz ve çok istediğiniz, e, son ay, son beş haftalık çalışma programı yayında olacak. Hatırlarsanız iki aylık çalışma programının ilk ayından, e, bahsetmiştik. Bu sefer artık ikinci ay ve son düzlükte yapmamız gerekenler, neleri daha iyi yapabiliriz, hangi kaynakları taramalıyız, hangi yayınları ve hangi soruları. Bunlarla ilgili çok detaylı bir çalışma söz konusu ve en iyi şekilde karşınıza geleceğini umut ediyorum. E, zaten, e, videoyu gerektiği şekilde abone olmayı ve likelamayı unutmuyorsunuz. Unutmayacağınızı da umut ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Varlığınız güç veriyor gerçekten.
E, kocaman bir aile olup e, bu yolda beraber başarabileceğimizi kesinlikle görmenizi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.